Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Kerem Bursin duştan çıkıyor ve muhteşem bir kareni bizlerle paylaşmış oluyor. Kendi Instagram paylaşımını ben de sizlerle paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Instagram paylaşımında muhteşem görüntülerle ekranlara yansıyan güzel oyuncumuz, yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Kerem Bursin'in muhteşem aşk dolu görüntülerini sizlerle paylaşmaktayım. Ve umarım sizler de beğeneceksinizdir. Kerem Bursin'den gelen duştan çıktığı an o güzel karizmatik fotonu sizlerle paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Videolarımızı sakın kaçırmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.